Ali Bey, CHP milletvekilimiz.
Ben de sunumlar için teşekkür ediyorum. Yani emniyetin kendi personeline sağladığı olanaklara baktığımda övgü dolu, gerçekten takdir ettim. Hele oranları %5'e çıkarmaları, işte lojmanlarla ilgili çalışmaları, kendi aralarında toplanan paranın ödenmesi, %50 indirim. Yani gerçekten güzel. Umarım bütün kurumlara böyle yansır. İstatistiksel olarak da çok iyiydi. Ben de hani yabancı uyruklu sadece engelliler üzerinden değil de suç dağılım oranlarına baktığında gelen yabancıların suç oranları içerisindeki yeri nedir? Hani bununla ilgili net bir rakam var mıdır? Ya da böyle bir ayrım yapılıyor mu? Ya da oturumu olan yabancı uyruklu biri yine suç işlediğinde Türk vatandaşı işlemiş mi sayılıyor? Yoksa yabancı uyruklu olarak hala istatistikleri alıyor musunuz? Yani oturumu olan var, artık Türk vatandaşlığı verenler de var. Hani belli bir oranda ev aldığında da verilenler var. Şimdi afet bölümüne soruyorum. Bu AYDES kaydı var. 450 bin. Güzel bir çalışma. Ama sorum şu, yani Türkiye'de %10 engelli olduğu düşünülürse bu oran sayı biraz az değil mi? Sayın Bakan sordu zaten bunlar illere göre dağılımı nedir diye. Acaba bu AYDES sadece bir yerde mi kümeleniliyor? Tüm Türkiye'nin içerisindeki illere göre durumu nedir? %10 engelli konteyneri var dediniz. Gerçekten deprem dönemindeki çalışmalarınız güzeldi. Ama şu an envanterinizde acaba engelli konteyner sayısı ne kadar? Ortalama bir rakam var mı? Bu otizm ve Down sendromları ile ilgili Kahramanmaraş merkezli depremde kurduğunuz düşüncesi çok iyi. Ama şimdi bir rakam verdiniz, yanlış duymadıysam 244 bin hala engelli konteynerde ikamet eden mi yoksa total nüfustan mı?
Total şu an bütün konteynerler.
Bunun içindeki, evet, bu 244 bin içerisinde engelliler var mı? Varsa acaba Evet, 5200.
240 sayın.
Bunlara bu yapılan TOKİ'nin yaptığı evlerde öncelik sıralaması tanındı mı? Bununla ilgili bir bilginiz var mı? Yani çünkü 5000 sayı az gibi gelse bile 244 bin içerisinde yine bir orana tekabül ediyor. Şimdi Göç İdaresi tabii toplumda işte Suriyelilere ödenen paralar, %40 GSS sigortasının ödenmesi, saydığınız engellere şu an 2700 liraya çıkan rakamlar insani olarak güzel. Yani bunu yargılamıyoruz ama tabii kendi vatandaşımıza bir yerde ödeyemediğimiz rakamları mı ödüyoruz diye insanlar sormuyor desek yalan olur. Şimdi burada sorum şu: 3 milyon 610 bin yabancı uyruklu var diyorsunuz. Bu sayı gerçekten doğru mu? Yani <laughs> basına baktığımızda kayıt mı edemiyoruz? Yoksa gerçekten doğrusu çok mu spekülasyon yaratılıyor? Kendi şehirlerimizde ya da büyük şehirlere gittiğimizde ülke nüfusuna <laughs> böldüğümde ben sanki görsel olarak da daha fazla bir rakama ulaşırmışız gibi geliyor ama tabii rakamlar bizim için belirleyici. Bir de kendi ilim Uşak'ta şu an ne kadar yabancı uyruklu yaşıyor? Bunların ülkelerine göre bir dağılımını, yani şu an vermeniz şart değil.
İletseniz de sevinirim. Bununla ilgili ve Uşak'ta yine bu özel ihtiyaç sahiplerin alt birimi içerisinde engelliler ne kadar? Şimdi hamilelere öncelik veriyorsunuz oturumda. Gebelik süresi bittikten sonra bu öncelikleri devam ediyor mu? Çocukla anne olarak devam ediyor mu? Yoksa bir süreden sonra yine normal statüye mi oluyorsunuz? Çünkü bebeklerin ilk 2 yaşı çok önemli. Bununla ilgili de merak ediyorum. Onun haricinde sunumlar genel olarak güzeldi. Emeklerinize sağlık diyorum. Bu şartlı mülteci statüsünü de biraz daha açarsanız. Yani hani bu üçüncü ülkelere yerleştirilen engelli sayısı. Yani ne demek, biz buradan bir yere mi gönderiyoruz? Bunu biraz açarsanız, ben bu kavramı çok anlayamadım. Bir sağlıkçı olarak hani ne demek olduğunu. Bunu da biraz açarsanız sevinirim. Teşekkür ederim.